Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok mutluyum. Arkadaşlar şu anda Brawl Stars'a güncelleme geldi. Ve dükkanda ücretsiz mega kutu var. Bakın. Ücretsiz mega kutumuz var. Sonra 60 elmas'a da mega kutumuz var. Ve 5 tane beleş rozamız varmış. Onları alalım. 5 gün 16 saat kalmış bitmesine. Yine etkinliklerimizi böyle yapalım. Aha, şunu bir açalım. Yok, çıkmadı bir şey. Olsun, çıkmasına çok gerek yok zaten. Şimdi şöyle açıyoruz. Açacağız yani, açacağız. Açmıyoruz ama açacağız. Abi 400 TL'ye aldık. Şunu bir 7. level yapalım. Max'imizi. Arkadaşlar artık aksesuarlar ve yıldız gücü de var. Abi aksesuar da çıkabilir şeye. Max'e aksesuar da çıkabilir. Açıyoruz arkadaşlar. Allah'ım inşallah 6 yazar. Amin. İnşallah 6 yazar. Tıkladım. Abi 5 yazdı. Abi 5 yazmazsın ya. Penny çıktı 8 tane. Poco çıktı 15 tane. Rosa çıktı 25 tane. Colt çıktı 38 tane. Jessie çıktı o 63 tane. Bonustan da 3 elmas verdi. Bir tane de büyük kutu mu açsam yoksa bundan kostüm mü alsam? Kostüm alamıyoruz, o zaman büyük kutu açalım elmaslarımızı. Hadi abi bari büyük kutudan çıksın. Çıkmadı. 8 tane Jessie. 12 tane El Primo. Kaç tane Colt? 20 tane Colt. 3 tane de elmas. Abi kötü ya. Abi ya. Yemin ederim ben şey istiyorum ya. Abi şey çok iyi oldu. Bir tane yeni karakter. 14 karakterimiz var azıcık. Oyuna yeni özellikler gelmiş. Ayarlar yenilenmiş gördüğünüz gibi. Hazırlayanlar var. Yardım ve destek var. Kılavuz falan var. Sonra arkada yeşil yeşil şeyler var. Birbirine şöyle bir şey olmuş bakın. Artık seviyenin olduğu yere yıldızlı seviye yapmışlar. Yani orada hem yıldız var hem de seviye var.
Arkadaşlarından hangileri çevrim içi? Ona alıştırma yapan bir kişi var. Diğerleri çok da şey değil. Şimdi isterseniz bir tane maç yapalım. Acaba maçlar değişmiş mi? Birazdan arkadaşlar Rosa'yı alıp futbol maçı yapacağız. Çünkü arkadaşlar yani oyunun ana şeyini şey yapmışlar. Futbolla ilgili yapmışlar. Acaba futbolda çok büyük bir değişim var mı? Bence yok. Yani arkadaşlar futbol yani şeyinde çok bir değişim yoktur futbolda. Orada bir tane Colt var ama o Colt hiçbir şey yapamaz bana. Daryl'a yeni bir görünüm gelmiş. Daryl'a yeni kostüm. <gasps> Abi hayır ya. Öf. 8. olduk. -5. Nasıl? 499 kupa oldum. Allah belamızı verdi. Allah benim belamı verdi arkadaşlar. Sana maç yapalım ama bu maçta daha, daha güzel oynayacağımıza eminim. Ve ben arkadaşlar artık hiç kimsenin levelini yükseltmeyeceğim. Hep Max'in levelini yükselteceğim. Şu Max'i bir şeylik yapacağım ben. Arkadaşlar normalde şu Max'in yani Turbo Max'in kostümü de alabilirdim 30 elması ama alamadım. Çünkü markette yoktu. Kaç kaç kaç. Allah belanı, o şeyi var ya benim ağzıma eder ama ben kaçtım abi. Çok güzel kaçtım, çok güzel kaçtım. Kim geldi ya? Öf. Sus sus. Abi susun ya. Şöyle şunda birisi var mı? Kesin var. Yokmuş. Şurada birisi var mı? Yok. Şunda birisi var mı? Bunda birisi olabilir. Yok. Bunda da birisi. Bunda birisi var mı? Bunda da yok. Ama şurada bir El Primo var. Küçük El Primo. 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 El Primo. Vacho vacho. Şimdi ben var ya o şeyi almazsam. Of, adamın şeylerinin hepsini aldım. Şurada bir tane daha enerji var, onu da alayım. Şimdi ben o koltuğu alacağım. Hatta şu Max'i alayım. Şu Max'i alayım direkt. Şu Max'i alayım. Abi şu Max'i alamadım ya. Şu Max'i alamadım bir türlü. O Max'i Colt aldı. Ben de o Colt'u alırım o zaman. Abi adam çok az bir şey farkla beni yendi ama olsun. Olsun. Yıldız jetonunu aldık.
Yeni özellikler güzel olmuş. Şimdi savaş topuna gidelim. Savaş topuna kiminle gidelim? Savaş topuna şeyle gidelim ya. El Primo ile gidelim. El Primo ile savaş topunda yenersek büyük kutu açacağız ama ben büyük kutuyu videoda açmayacağım. Kutu biriktirip kutu açılımı videosu yapacağım ama tabii ki de cezalı olmayacak bu. Çünkü ben daha o kadar büyük bir YouTuber değiliz. Ama eğer kanalımızın abonesi bine yükseldiği anda, yani 1000 olduğu anda öyle şeyler yapacağız tabii ki de. Tabii ki de öyle şeyler yapacağız arkadaşlar o zamanlar. Evet arkadaşlar, şimdi o şeyden aldık. Hadi vur, vur gol olsun. Ah, oradaki bu nokta kaldı top. Top nokta kaldı. O Haydut Colt bizi öldürecekken öldüremedi. Abi o bloğu aldık. Gol. Gol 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 gol. İyi, ikinci golümüzü attık. Benim adım Max. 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 Evet arkadaşlar, maçımızı yendik benim oğlumla. Bir tane büyük kutumuz olmuş oldu. Peki. Şöyle yapalım. El Primo ile hatta şeyi alalım. Rosa'yı alalım. Rosa ile şey yapalım. Elmas kapmaca oynayalım. Elmas kapmaca da özellik gelmiş mi acaba? Kapma topuna çok gelmemiş. Evet, elmas kapmacaya gelmiş. Bizim takımdaki Mortis iyi bak. Mortis hızlı. Mortis hızlı bayağı. Tamamdır, aldık. Bizimkileri ben tanklayacağım. Onlar savaşsın. Tanklamak en iyisi çünkü ben şeyim. Rosa'yı ve arkadaşlar bildiğiniz gibi Rosa'nın çok canı var. O yüzden Rosa en iyi savaş topunda ve şeyde Allah. Savaş topunda çok iyi. Mortis de savaş topunda ve elmas kapmacı değil. Şimdi ben o bulu aldım. O bulu ben aldım. O bul bende. Oğlum o bul bende ama olsun neyse. Öldü mü öldü bul. Her türlü yendik. Bizim Mortis'i biz tanklıyoruz bununla. Şu bununla ben Mortis'i tanklıyoruz. Mortis de gelen elmasları topluyor. O çok güzel. Hayır, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Öldüm, öldüm, öldüm. Ama tam ben öldüm. Bu geldi. Şurada öğrencimiz var. Öğrenci. Öğrenci, öğrenci, öğrenci. Hayır, hayır, hadi, hadi böyle en baştan geri sayayım. Abi aldık, aldık, aldık. Çok rahat aldık. Onların ben bir güzel üzerinden geçelim. Hayır.
Ve yendik. Acaba en güzel oynayan kim ve yıldız oyuncu tabii ki de ben, yani Max. Soygunda oynayalım. Soygunda da Dynamike oynayalım. Dynamike soygunda çok iyi. Çünkü arkadaşlar soygunda en iyi karakterler genellikle hep atıcı oluyor. Soygunda ama yenilmek çok sıkıntılı. Bizim takımdan bir iki kişi bizim bankayı korusun. Ben siz bizim bankayı korurken ben de şuradan onların şeylerini alırım. Alıyorum. Onların şeyinin canı iyice azalacak şimdi benim sayemde. 1600, 1600 vuruyorum ben. Aha adam geldi. Lan ben senin dedim lan pislik. O zaman ben de uzaktan uzaktan vururum. Uzaktan uzaktan vururum ben. Allah öldüm. Onlarınki %57 kaldı canı. Bizim %78. Büyük bir farkla öndeyiz. Aha şunun da birileri var. Abi atayım bir tane var. O tutsun. Tuttu mu? Tutmuş. Tamamdır. Bu arkadaşlar oyuna yeni karakter gelmiş. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi benim sayemde yendik. Tamamen benim sayemde. Çünkü ben onların bankalarına acayip çok hasar verdim. Vallahi billahi acayip çok hasar verdim. Ve video çok uzun olmuş. Bu videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Eğer arkadaşlar daha çok böyle güzel videolar istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup video like etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Boom.